Kalebodur otuza altmış ebattan bir metreye üç metreye kadar farklı ebatlarda ürün grupları. Aynı zamanda üç milimetreden on milimetreye kadar farklı kalınlıkta ürün grupları üretiyor. Ve bu ürün grupları içerisinde birçok farklı renk ve yüzey doku bulunuyor. Aynı zamanda her binaya uygun cephe sistemi öneriyoruz. Farklı cephe sistemlerini binalara uygun olacak şekilde başından sonuna kadar takip ediyoruz. İlk mimari aşamadan şantiyenin son bitiş aşamasına kadar kendi ekibimiz tarafından, teknik uygulamalar ekibi tarafından takip ediliyor. Aynı zamanda doğru ürün, doğru sistem ve doğru uygulamacı ile projeyi sonlandırıyoruz. Kale Seramik'in ürünlerini cephede kullanırken cephede beklenen bazı performanslar vardır. Kale Seramik'in tüm ürünleri cephede kullanmak için uygun ürünlerdir. Bunlar dona dayanım, yüksek ultraviyole dayanımı, çizilme dayanımı, antiasit dayanımı gibi özelliklerdir. Aynı zamanda Kale Sinterflex dediğimiz bir metreye üç metre üretilen malzeme Kalegard denilen bir uygulamayla geldiği için ürün kendi kendini temizleyebilme özelliğine sahiptir. Bu da sizin binanızı ekstra bakım yapmadan yıllarca uzun ömürlü bir cepheyi uygulama imkanı verir.